Arkadaşlar buradan şimdi bir bakın. Göz ağrı olarak. Şurada da babaannem yatıyor. Burayı babaannem yaptı. Hala babaannem burayı işletmecisi ve çok güzel yemekleri var arkadaşlar. Buraya kesinlikle gelmenizi e, söylüyorum. Şey, ayrıca kanallarım çok beğeni almaya başlıyor. Ama birkaçı bir beğeni almış. Arkadaşlar bir beğeni atanlar çok atanlara çok teşekkür ederim. Yine de bir yani fazladır yani. Çok değil ama. Arkadaşlar birinci beğeni atan gerçekten e, bizim videolarımızı çok seviyor galiba. Bütün videolarım, birkaç videomuz bir beğeni almış zaten. Arkadaşlar şimdi şu benim babaannem orada e, birisine bağırıyormuş. Şunu... Babaanne! Babaanne bak bir şey çekiyoruz. Arkadaşlar göndereceğiz bunu.
Hmm, merhaba.
Arkadaşlar bu benim babaannemin yeri. Şey arkadaş, bu da benim babaannem.
Bu da benim babaannem.
Buraya gelmeyi unutmayın. Bu arada şey, ıı, baba.
Çıkın çıkın gelin.